Evet arkadaşlar, sabah altı on. Nereye gidiyoruz? Tabii ki mandaların yanına. Sütümüzü sağıp geleceğiz. Hadi bakalım çıkalım hemen. Çok güzel bir hava. Güneş yok bugün. Bayılıyorum böyle havalara. Mini Hanım. Elimize aldık kovayı. Oo. Ahırımıza gidiyoruz. Hmm, bakalım kızlar ne yapıyor? Günaydın kızlar.
Günaydın.
Çok tatlıyız. Hemen çocuklarımızı çıkartalım. Gelin bakalım, gelin. Evet. Hmm. Sütümüzü almadan önce mandalarımızın yavrularını çıkarıyoruz. Önce emdirmemiz gerekiyor. Yoksa sütünü sağmıyor. Salmadığı için sütümüzü alamıyoruz. Uuu, sütümüzü aldık. Hadi gidelim. Size bir de sütün nasıl koyduğumu göstereyim. Çok güzel bir bembeyaz. Hop. Çuf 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 çuf. Hmm. Yeter bu kadar. Hadi eve. Hop. Eve geldik. Hemen sağalım sütümüzü. Bembeyaz. Tenceremizi aldık. Hemen gösteriyoruz. Evet. Gülben. Bir kere yıkadım galiba. Sıçramaması için özellikle ıslatıyoruz. Haydi bismillah. Çocuklarını çekelim bari. Hmm. Gidiyoruz.
Hadi bakalım. Doğru ocağa. Sütlaçımız vardı bir de. Onu da alalım da unutmadan. Kendi kendine kaynasın. İkinci tencereye de gitti. At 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 içine hemen sütlaçını. Evet. Güzel sütlaçımız var. Şunu koyuyoruz. Kendi kendine kaynıyor ve taşmıyor. Bazen unutuyorum çünkü. Hmm. Ağzını da açalım. Taşmasın. Biraz kaynadı galiba. Hoş.
Ya dur bir ya.